Tahmingiller YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz altı karşılaşma söylemiştik sizlere e, ve bunların dört tanesi sizlere kazandırdı. Hangi karşılaşmalarda? Altınordu Sakaryaspor, Antalyaspor Trabzonspor, Celta Vigo Real Madrid, Başakşehir Kayserispor, Lille Paris Saint-Germain ve Beşiktaş Fatih Karagümrük mücadelesiydi. Fatih Karagümrük mücadelesi biraz e, Showtime tercihiydi, öyle söyleyelim. Handikap sıfırdı. Ondan e, kaybettik. Altınordu Sakaryaspor karşılaşmasında da KARŞILIKLI GOL VAR demiştik. KARŞILIKLI gol yok oldu. Diğer tüm maçlarımız dördü de Antalya Trabzonspor KARŞILIKLI GOL VAR. Celta Vigo Real Madrid MAÇ SONUCU iki, Başakşehir Kayserispor MAÇ SONUCU bir ve Lille Paris Saint-Germain bol gol oldu biliyorsunuz. KARŞILIKLI GOL varla altıda dörtle fena olmayan bir oranla sizlere kazandırdı. Bu haftada sadece ve sadece Süper Lig tahmingiller portföyü köşesi yapacağız. Hangi maçlarla devam ediyoruz? Adana Demirspor Ümraniyespor mücadelesiyle başlıyoruz. Biliyorsunuz Adana Demirspor geçtiğimiz hafta Kadıköy'de Fenerbahçe'ye farklı mağlup olmuştu. Rakitski kırmızı kart cezalısı nedeniyle bu maçta forma giyemeyecek. Ümraniyespor'da herhangi bir önemli eksiklik yok. Ümraniyespor'un eksikliği gol yollarındaki sıkıntısı ve puan alma sıkıntısı. Ben bu karşılaşmada Adana Demirspor'un yine ve yine favori olduğunu görüyorum. Onyekuru'lu, Belhandalı, Ndiaye'li ve Zubalı Adana Demirspor maçı kazanır. MAÇ SONUCU bir. Bu haftaki en önemli tercihlerimizden bir tanesi. Diğer kombinasyonları da zaten az sonra sizlerle paylaşacağız. Alanyaspor İstanbulspor mücadelesiyle devam ediyoruz. Alanyaspor biliyorsunuz bu sezon oldukça iyi. Farioli yönetiminde mağlubiyet yüzü görmediler. İstanbulspor henüz puanla tanışamadı. E, gol yollarında da zaten çok çok büyük sıkıntı var. Henüz gol yok. E, bu hafta nasıl bir e, karşılaşma bekliyorsunuz derseniz Alanyaspor'un yine bu hafta kazanacağını düşünüyorum. MAÇ SONUCU bir olur. E, gol yollarında en azından İstanbulspor'dan bir gol artık bekliyorum ama iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. Alanyaspor maçı kazanır. MAÇ SONUCU bir ve iki buçuk üst bir elli yedi orandan sizlere vereceğim en değerli tercih olacak bu maç anlamında. Geçiyoruz Karagümrük Ankaragücü mücadelesine. Karagümrük'te Efe Tatlı geçtiğimiz haftaki gibi yine sakat. Ankaragücü'nde herhangi önemli bir sıkıntı, eksik, gedik gözükmüyor. Her iki takımın da savunmasında büyük zafiyetler, büyük sıkıntılar var. Karagümrük'te Pirlo futbolcularına, futbolcuyken hasta olduğumuz o futbolculuğunu ne yazık ki teknik adam tarafında tabii ki çok erken olmasına rağmen e, pek böyle ışık da gösteremiyor. E, kazanır kazanmaz oralara hiç girmeyeceğim. Ben bu hafta Ankaragücü'nden sürpriz de bekliyorum birazcık aslında ama e, KARŞILIKLI GOL VAR tercihi yine en temiz, kılçıksız bir elli bir orandan sizlere vereceğim tahmin olacak. Ve haftanın belki de en önemli maçı Trabzonspor Galatasaray. Trabzonspor biliyorsunuz Geçtiğimiz hafta beş iki mağlup olmuştu. Haji Wright Show yapmıştı Antalyaspor'a, Nuri Şahin öğrencilerine. Trabzonspor Galatasaray mücadelesi öncesi bir de Kopenhag mücadelesi eklendi buna. Ne yazık ki Kopenhag'dan da istediğimizi alamadı e, Avrupa'daki temsilcimiz ve veda etmiş oldu Şampiyonlar Ligi'ne. Olsun, olsun. UEFA Avrupa Ligi'nde inşallah yoluna dolu dizgin devam edecek. Trabzonspor'da Hamşik, Vişça, Perez ve Hüseyin Türkmen yine yok. Galatasaray'da Leo Dubois ve e, Mitsu oynayamayacak. Trabzon'da moraller bir tık bozuk aslında. Galatasaray'da üretmekte biraz zorluk çekiyor. Son üç haftada sadece iki gol var. O da Bafetimbi Gomis'in yıldızlaştığı, müthiş goller attığı karşılaşmalarla devam etti. Ben bu karşılaşmada şöyle bir tercihte bulunmak istiyorum. Hangi yarıda daha fazla gol olur? İkinci yarıda olur. bir seksen beş orandan spesifik tahminim bu maçla ilgili bu olacak. Çünkü Trabzonspor ve Galatasaray mücadelesinin ilk yarısının böyle biraz kendilerini tartma yolunda aceleci olmayacakları yönünde. İlk yarı hani böyle çok gol olmayacakmış gibi geliyor. İkinci yarıda gelirse iki gol birden geleceğini düşünüyorum. Galatasaray bir sürpriz yapabilir Trabzonspor deplasmanında, Trabzon deplasmanında. Beşiktaş Sivasspor mücadelesiyle devam edeceğiz. Beşiktaş'ta Josef, Atiba ve Ghezzal yok. Sivasspor'da önemli bir eksik yok. Hafta içi biliyorsunuz Avrupa mücadelesi vermişti Sivasspor'da ama Sivasspor'un oyununu ne yazık ki beğenmiyoruz. İyi bir futbol oynayamadı Sivasspor. Bu karşılaşmada benim tercihim maç sonu iki buçuk üst olur. Beşiktaş'ın zaten favori olduğunu söylemek çok yanlış olmayacaktır. E, maç sonu iki buçuk üst bir elli orandan e, yasal oran iddaa kurucu bayi oranlarıyla sizlere bunu önerebiliriz. Ve Konyaspor Fenerbahçe son maçımız. Konyaspor İstanbulspor'u dört golle geçmişti biliyorsunuz son olarak. Fenerbahçe Avusturya Wien ve Adana Demirspor ağlarına dörder dörder sekiz gol birden bıraktı. E, oldukça iyi gidiyorlar Jesus yönetiminde. Ben bu karşılaşmada Konyaspor'un e, dişli bir rakip olduğunu, gol atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de gol yollarında zaten herhangi bir sıkıntı çekmiyor. Deplasmanda da bu konuda sıkıntı çekmeyecektir. Karşılıklı gol var oranını bir kırk ikiden sizlere sunuyorum. Özet geçecek olursak Adana Demirspor, Ümraniyespor maç sonucu bir, bir otuz üç oranı var. Alanyaspor İstanbulspor maç sonucu bir ve iki buçuk üst bir elli yedi oran. Karagümrük Ankaragücü karşılıklı gol, gol var bir elli bir oran. Trabzonspor Galatasaray hangi yarıda daha fazla gol olur? İkinci yarıda olur bir seksen beş oran. Ve Beşiktaş Sivasspor mücadelesi maç sonucu iki buçuk üst bir elli oran. Konyaspor Fenerbahçe mücadelesinde de karşılıklı gol var bir kırk iki orandan sizlere sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Tahmingiller YouTube kanalından her hafta düzenli içeriklerimiz, sürpriz konuklarımız sizlerle beraber olacak. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.